Selam arkadaşlar, yepyeni bir videoyla, yepyeni bir sistemle karşınızdayım. Bugün sizlerle gayet kazançlı, e, aslında bu tanıttıklarımızdan mantığı çok farklı, güvenilir, güzel bir e, site inceleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi e, incelemeye geçmeden önce kanalımda internetten para kazanma ile ilgili videolar paylaşıyorum. Buradaki videolara bakarak internetten pasif bir şekilde gelir kaynağı oluşturabilirsiniz diyorum. Ve şimdi sitemize geçelim. Arkadaşlar öncelikle size şunu söylemek istiyorum. Kanalımdaki izleme oranlarının düştüğünün farkındayım. Hani ben de bir gelir kaynağı oluşturmalıyım ki kendimi YouTube üzerinden e, YouTube'a devam edebileyim. E, bu son tanıtacağım sistemde herhangi bir referans olayı olmuyor arkadaşlar. Bu yüzden linki kısaltmak zorunda kaldım. E, bunun için kusura bakmayın diyelim, size aşağıda şu şekilde bir kısa link verilecek. E, bu kısa linki girdikten sonra nasıl geçeceğinizi şimdi beraber göreceğim. Aynı kısa linke giriyorsunuz. E, aynı linki aşağıya bırakacağım. Şu şekilde bekliyoruz arkadaşlar ve e, bakın allow diyor. Buradan hemen engelle, izin vere basmayın. E, saçma mesajlar gelebilir. Engelle kısmına tıklıyoruz. Ve arkadaşlar tekrar oka tıklayalım. Ben de ilk defa geçeceğim burada. Ve aha, aşağıdaki barın dolmasını bekliyoruz. Devam etmek için buraya tıklayın diyor. Tıklıyorum arkadaşlar. Ve biraz bekliyorum on saniye kadar. Sağ üst köşede gördüğünüz gibi bir sayaç başladı. Ee, bu sayacı e, bitmesini bekliyorum. Arkadaşlar herhangi bir izin ya da bir şey indirme falan isterse kesinlikle indirmeyin. Aynen ready go diyorum sağ taraftan. Ve tekrar arka sayfaya gelelim. Aslında burada açılması bekliyorum. Tekrar basalım. Aynen tekrar bastığımda beni aslında PancakeSwap'a yolluyor. Arkadaşlar nedir bu PancakeSwap? Ee, şöyle girelim. Aslında buraya geleceğiz arkadaşlar. PancakeSwap'tayız şu anda. Ee, bu ne oluyor lan? Arkadaşlar PancakeSwap, hani kripto paralarda artık swap diye bir gerçek var. Ee, hani aslında bu swap'ı size şöyle aslında e, stake gibi düşünebiliriz. Farm olayları. Yani bize arkadaşlar para getirisi olan bir işlem. Size yani en kısa öyle anlatayım. Bakın farm staking diyor. Şu an home ekranındayız. PancakeSwap'ın. Peki PancakeSwap'tan biz nasıl dehşet paralar kazanacağız? Arkadaşlar hani öyle üç beş lira, üç yüz beş yüz lira değil buradan kazanacağımız para. Şimdi sol tarafta trade kısımlar, trade, exchange ve likidite kısımlarını buradan alıyoruz. Burada bir işlemimiz kesinlikle yok. Farm kısmı var arkadaşlar. Farm. Farm hani aslında ben bundan önce bir sürü heap projesi tanıttım. Hani biliyorsunuz bunları bildiğinizi farz ediyorum. Heap projelerinde böyle farm siteleri çok vardı. İşte traktör oluyorduk, bize getirisi oluyordu falan filan. Sonra site bir anda patlıyordu. Bütün paramız çöpe gidiyordu. Ya da siteyi böyle iyi takip ediyorsak bir anda yüzde elli karda oluyorduk üç gün içinde falan. Aynı mantık değil tabii ki. Burası heap bir proje değil. Burası patlayacak bir proje değil. Kolay kolay patlayacak bir proje değil. Bunun arkasında Binance gibi bors bir borsa var. Bu borsa gerçeği var yani. Dünyanın en iyi borsalarından birinden bahsediyoruz. Şimdi bir farm var, bir pulse var. Pulse'u aslında ben Binance'a tanıtacaktım.
Sonra ne oldu bilmiyorum, tanıtmadım. Ama pool'da gerçekten güzel bir kazanç olayı var arkadaşlar. Bakın. Şimdi cüzdanımızı bağ... Arkadaşlar önce nasıl? Önce biz buraya girdik. Nasıl olacağız? Arkadaşlar bir E R C yirmi tabanlı değil. Ya E R C yirmi tabanlı olacak ama cüzdan şöyle bir kendimizi log out edelim. Ee, e, cüzdanın desteklediği, PancakeSwap'ın desteklediği bir cüzdana ihtiyacımız olacak. Connect butonuna tıklayacağız sağ üst köşeden. Şu an ben muhtemelen çıkış yaptığım için sayfa yeniliyor. Ee, sağ üst köşeden Connect butonuna tıkladığımızda abi bak videodan önce bir şey yok. Videoya basınca Connect butonuna tıkladığımızda karşımıza MetaMask, Trust Wallet, Math Wallet, Token Pocket, Wallet Connect, Binance Chain Wallet gibi cüzdanlar çıkıyor. Şimdi arkadaşlar bunların hepsi güvenli cüzdanlardır. Buraya bağlamak da güvenlidir. Bunu size söyleyeyim. Ben MetaMask kullanıyorum. Buna tıklıyorum. MetaMask'a bağlanmasını bekliyorum. Kesinlikle bir bağlantı sorunuz olursa aşağı yazabilirsiniz. Size yardımcı olurum. Herhangi bir sıkıntı yok. Bağladıktan sonra işte cüzdanımızdaki paradan farm ya da pool işlemleri gerçekleştirir. Bak Cake Pool, Civic Buy, Bry Pool, S F P, Civic Bomb, Z, Lina, Lit, Highgate diyor. Ve daha var burada. Pool aslında Binance'deki pool aynı. Muhtemelen Binance'da tanıtır var arkadaşlar. Fena göze geldi. Bakın burada paramızı aslında bir nevi stake ederek buradaki bize söylediği yeni coinlere bak. Cake, Cake arkadaşlar bir dolardı. Şu anda Cake en son baktığımda on altı dolara çıkmış. Abi beş tane cake'iniz olsaydı stake'ten buradan, tamam mı? beş dolarınız olsaydı on altı dolara çıktığında abi hesap makinesi yaz. Size aslında kazanabileceğiniz değerleri söylüyorum. Ha, bu değerleri kazanamayabilirsiniz. Bakın burada benim kesinlikle bir şey yapmayın. Ama hani gidip de cake şu anda on sente düşecek gibi bir algı oluşmasın. Cake'in ben o fiyatları göreceğini açıkçası düşünmüyorum. on altı dolardı. beş dolardan almıştık. on altı çarpı beşten, tamam mı? seksen dolar karınız olacaktı. beş dolar e, stake'ten kazansaydınız şu an seksen dolarınız olacaktı. Aa, iyi para seksen dolar eğer Türkiye'de yaşıyorsanız. Ha şu anda aa, on beş dolar, bakın hatta düşmüş, solda yazıyor. Ee, şimdi yüzde yüz kırk birlik bir değeri var e, bu cake'in. Cake butonunda nasıl yapıyoruz? Arkadaşlar bu da approve cake diyor. Approve cake. Buraya tıkladığımızda MetaMask'te şu an paramızın olması gerekiyor. Cake neyle stake ediliyor? Bildiğim kadarıyla B N B ile stake ediliyor. MetaMask'ı bekliyoruz. Niye MetaMask'ı bekliyoruz arkadaşlar? Bakın diyor ki bize Hoppa. İper misin? Bakın yalnız Ethereum ağı üzerinden olacağı için bu işlem bir nokta otuz beş dolarlık bir Ethereum bizden tahsis edecek diyor. Bunu reddedebiliriz. Ya her neyse, buradan Approve Cake'lerimizi benim, benim MetaMask'leri böyle olabilir. Başka şeylerde stake ettiğimizde buraya paramızı stake ediyoruz. Tamam. İstediğimizde burada harvest dediğimizde aslında bizim hasılatı topluyoruz. Compound dediğimizde ise işlemlerimizi e, stake ediyoruz. Approve Cake yazan yerde tam delay tarzı bir şey yazacak. Buna bastığımızda ise arkadaşlar e, buraya yatırdığımız stake ürünü işte artık kaç yatırdık? Mesela sıfır nokta sıfır bir B N B mi yatırdık? Bunu tekrar alıyoruz. Aynı zamanda cake'imizi de alıyoruz buradan. E, bakın pool olayı bu şekilde. Peki bir de farms olayı var arkadaşlar. Farms. Farm. Gelelim farm abi. Farm önemli. Farm abi ben bugün hiç tantasım yok. Bugün niye böyle oldu bilmiyorum arkadaşlar, özür dilerim. Şöyle hemen dark moda falan alalım, işler olsun ha. Şimdi farm olayına geldik. Farmda likite diye bir gerçek var. Bu işlem biraz zor. Mesela Cake B N B likitesiymiş burası bak. Burası Swing by B N B likitesi, likitesiymiş. Burası Bright Token, işte bu Dyna aslında pool'da olan tokenların çoğu burada mevcut. Onların likitesiymiş. Mesela burası arkadaşlar yılda yüzde yüz otuz beş yerken muhtemelen yıldadır bu değerler. Bak hatta burada buraya tıklanıyor sanırım, eğer tıklayabilirsek. Aynen bakın hop. Şöyle Türkçeden çevir. Bak değerler çok yüksek. Bir dakika mı ya? yüz altmış dakika, yüz altmış gün. Bir gündedir muhtemelen. yedi günde. yedi günde yüzde altılık bir olay gelecek. otuz günde yüzde yirmi sekiz. Yılda arkadaşlar ananı avradını. bin dolarlık kek alıyorsanız bir günde elli dört kek. yedi günde dört dolar alıyorsunuz. Muhtemelen bu bu şekilde işliyor yani. Ya da dört kek alıyorsanız olay daha farklı olur. Ya biz mesela biz niye buna bakıyoruz? Buna bakmıyoruz. Biz hangisine bakın. Bak üç yüz on altımız var. Ben oranları size göstermek için yapıyorum. Bak üç yüz on altı, kırk iki, yüz otuz dokuz, iki yüz on dokuz. Abi en düşük şunu şöyle alalım. Al abi. Abi al şunu. Ha. Şunun bak. Sync by B N B likitesine bakalım. Tamam mı? Şöyle Türkçe'ni çevirelim. Vay ananı ya. Abi biz, biz size tanıtacağız. Evet. Bir günde sıfır seksen altı bak. Abi bir ayda sana yüzde otuzluk neredeyse bir geri dönüş sağlıyor. Tamam mı? yüzde yirmi sekiz, yüzde yirmi dokuz, yüzde otuz abi. yüzde otuzluk bir geri dönüş. üç ayda ne etti?
doksan. Neredeyse üç buçuk ayda dört ayda kendi paranız yüzde yüze katlamış oluyorsunuz arkadaşlar. Bu gerçekten önemli. üç yüz altmış beş günde abi ben bu, bu rakam biraz sıkıntılı bir rakam ya. üç yüz on. Yılda üç yüz on falandır muhtemelen matematiksel olarak. Yani beş bin lira mı yatırdınız? Bir yıl sonra on beş bin lira alıyorsunuz. Gerçekten güzel. on beş bin lirayı niye göre alıyoruz? Bakın. Bu da e, tabi on beş bin lira almama ihtimali var. Mesela Swing Buy arasında B N B likiditesinde vereceği için. Hadi B N B'nin düşme ihtimalini biraz zor görebilirsek Swing Buy'ın aslında burada e, bize kazandıracağı rakam. Yani bizim buraya başladığımız rakamdan sonra ne olduğu önemli. Swing Buy atıyorum bir dolar mı? E, biz bu işe başladık, üç ay sonra Swing Buy olur sana atıyorum beş dolar, tamam mı? Sana on beş bin lira değil arkadaşlar. O yatırdığın beş bin lira sana yirmi beş bin lira kazandırır. Burada bunlar önemli. Buradan mesela burada sözleşme onayla diyor. Bunu nasıl yapacağız abi? Etkin değil geleceğiz. Yani likite olayı aslında bu. Likite olay değil mi? Değil abi bu. Hayır bu değil. Bir tane sıkıntı oldu. Likite oluşturacağız biz. Buradan bunu mesela sözleşmeyi kabul ettikten sonra bize likite soracak. Burada ticaret butonuna tıklayacağız. Likite kısmına tıklayacağız arkadaşlar burada. Dostlar sizden ricam da kısa linki geçmeniz. Çünkü biliyorsunuz hani bir artık biraz para lazım abi. Açık söyleyeyim. Bakın likite diyor. Likite ekle butonuna tıklıyorum. E bizim likitemiz ne olacaktı orada? Kek, kek diyelim. Kek likitesiyle B N B likitesiyle. Ben şu an baktığımda kekle B N B'yi seçiyorum abi. Paramı önce yarıya ayırıyorum. Mesela on B N B'yi on kek olarak ayırdım diyelim. Hani bu biraz zor bir işlem. Havuzdaki coin tamam. İşte max diyoruz. Bir miktar girin kısmına da yani muhtemelen maxlanacağı için bu. Benim de şu an sıfır olduğu için böyle e, on on girip bir miktar yine tıklıyoruz ve likitemizi tekrardan aktif ediyoruz. Olay bu arkadaşlar. Burada likite olayı aslında bu kadar basit. Ee, anlatacağım pek bir şey kalmadı herhalde ya. Hani parası olan bu işlemi yapsın arkadaşlar. Ee, paranız boş duracağına burada işleme girer. Para getirirse. Hani farm biraz sıkıntılı olabilir ama pool olayını ben çok seviyorum. Hani sabit bir coin'e pool yaptığınızda e, gerçekten güzel. Yani sabit coin dediğim mesela B N B'yi ben aslında çok düşeceğini tahmin etmiyorum. B N B'den stake edebilirim burada pool kısmında ki bana kazancı da o şekilde olur. Şöyle hatta inelim biraz. Hatta Türkiye'ye çevirme abi. Türkiye'ye çevirince bu şeyleri bozuyorsunuz. Google Chrome bozuyor. İşte stake edeceğim e, coin önemli. Stake yapacağım coin de önemli arkadaşlar. Stake'in kazanacağım coin önemli olduğu kadar stake yapacağım coin de önemli ki bana bir e, sıkıntı olmasın. Sanki şurada dolar bazlı bir şey gördüm ben. Yanlış mı gördüm?
Bir saniye, MetaMask'ı bağlamayacağım şuraya da. U S D, U S D T. Eğer bu dolar sabit coin ise mesela bu zaten bir dolar sabit, sana getirisi sabit olan bir şey. Buna basabiliriz aslında arkadaşlar. Gayet güzel olur diyelim. Ve anlatacaklarım bu kadar. Ee, umarım beğenmişsinizdir diyorum. Ee, siz, e, beğendiniz ya, bir sıkıntı yok yani. Basit bir şey. Eğer sıkıntı olursa bana aşağıdan yazabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Bol kazançlar diliyorum. İyi günler.